Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere e, size leş kaktüsün tohum kesesinden bahsedeceğim. Daha önce tohumun nasıl ekildiğini anlatmıştım size. E, hatta beraber ekmiştik sanırım. Bunlar da onlar. Şu anda artık iki buçuk aylıklar. Yavaş yavaş büyümeye devam ediyorlar. İlk bir çok hızlı çıkıyorlar topraktan arkadaşlar. Bir haftada toprakta çimlenip hemen çıkıyorlar. Ama tabii böyle dolgun ve güzel forma gelmeleri, e, yani şu halleri yaklaşık üç aylık bunların. Şimdi e, o videomda anlatmıştım size, tohum keseniz oluştuğu zaman üzerine bir çorap geçirin diye. Ben çorap geçirmiştim. Bayağı da oldu patlayalı ama bir türlü e, üzerinden alamadım çorabı. Şimdi hep beraber çıkartalım ve görelim bakalım bize ne kadar tohum vermiş. Hatta e, kanalımda kısa videolarda da olması gerekir. E, patlama anını çekmiştim. Daha önce de söylediğim sihir gibi patlıyor. Bayılıyorum onların e, o tohum keselerini patlatmaları. İçi böyle tüy dolu yum-, yumuş yumuş bir şey. E, şimdi bakalım ne alemde. Eğer geçirmezseniz uçuşup gidiyor arkadaşlar. Çünkü şöyle bir tüyün ucunda şöyle bir tohumunuz oluyor. Bilmiyorum şimdi içinde var mı? Varsa eğer göstereceğim size o şekilde. Bu bayağıdır durduğu için belki kurumuş olabilir. Evet. Böyle yumuş yumuş bir tüyün içinde oluyor arkadaşlar onlar. Hepsinin ucunda böyle bir tane tohumu oluyor. Ay, çok güzel. Yine bir sürü tohumum oldu. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu hiç deneyimlememiştim. Bu yıl ilk defa deneyimledim ve benim için merak konusuydu. Ee, şimdi bunun aslında e, normal şartlarda artık çiçek açmış olması gerekiyordu. Fakat üzerinde tohum kesesi olduğu zaman ya da tohum kesesi oluştuğu zaman e, şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Tohum kesesi olup kendini patlatana kadar e, hiçbir şekilde çiçek açmıyor.
Hatta birkaç arkadaşla da istişare ettim. Onların da tohum kesesi vardı. Tohum keseniz varken çiçek açtı mı diye. Bu bir dipnot olsun bizim için. Yani bu böyle. Eğer içinizde açan varsa, deneyimleyen varsa lütfen bana bildirsin. Yani ben e, birkaç arkadaştan da şunu öğrendim. Üzerinde eğer tohum kesesi varsa, e, tohum kesesi olup böyle bu şekilde patlayana kadar çiçek açmıyormuş. Çünkü bütün enerjisini tohum kesesine verdiği için çiçek açmıyormuş. Ee, eğer içinizde üzerinde tohum kesesi varken çiçek açan varsa lütfen bana yazabilir mi? Çünkü birçok arkadaştan deneyimlediğim ve benimkinlerde de denedi, deneyimlediğim e, üzerinde tohum kesesi varken çiçek açmadığı e, birçok şeyi biz de deneye yanıla öğreniyoruz, deneyimleyerek öğreniyoruz. O yüzden bu konuda benim deneyimim bu. Eğer farklı bir deneyim yaşayan varsa bize bildirsin bakalım. Hani tezimiz bu mudur gerçekten, üzerinde e, tohum kesesi varken gerçekten çiçek açmıyor mu? Benimle beraber birçok arkadaşımın da çünkü bu şekilde olmuş. Varsa lütfen bana yazın. Ee, bir videom var ama yine hani kısaca anlatayım madem tohum kesesini açtım. Bu güzellikleri gördüm. Ee, öncesinde e, şuradan başlayayım. Tohum kesesinin oluştuğunu gördüğünüzde bu, bu şekilde oluşan bir şey arkadaşlar. Öncesinde böyle buradan sivri bir şekilde oluşuyor. Normal çiçek gibi oluşmuyor. Ee, sivri bir şekilde oluşuyor ve kocaman oluyor zaten sonrasında. Ee, bunun üzerine bir zaman sonra lütfen e, çorap geçirin ya da bir tül geçirin, bir şey geçirin. Çünkü bu pamuklarla beraber bir sabah bir kalkıyorsunuz. E, hepsi dağılmış. Benim bahçede oldu. E, yazlığa gitmiştim. Henüz daha e, yeni oluşmaya başlamıştı. E, özellikle küçük orbealarda çok daha çabuk patladığı için e, ben farkına varamadım. Gittim geldim ki bir baktım bütün bahçeye dağılmıştı. Toplayabildiğim kadarını topladım ama e, üçte ikisi gitti, öyle söyleyeyim. E, o yüzden artık akıllandım ve üzerine çorap geçirdim. Şimdi hani ekimiyle alakalı anlatayım size arkadaşlar. Anlatmıştım aslında, bir videom var ama yine tekrar edeyim. Hem şu cimcimeleri de anlatayım. Burada sadece torf ve perlit karışımı arkadaşlar bu. E, tohumdan yetiştirmede bizim için e, çimlenmede daha kolay bu. Hani böyle annesi gibi taşlı topraklı geçirgen bir toprak değil de nemi tutan bir şeye ihtiyacı var. O yüzden torf ya da e, kokopite ekmelisiniz öncelikle. Diğer e, tohumlarda olduğu gibi üstünü kapatmaya gerek yok arkadaşlar ve e, yirmi beş derece hava sıcaklıklarında çok daha çabuk çimleniyor. Dediğim gibi bir haftada çimleniyor. Ne yapıyoruz? E, bunun boş olduğunu düşünelim. Üzerine Bu tohumları böyle serpiyoruz. Serptikten sonra, şimdi serpmek isterdim ama bunun türü farklı arkadaşlar. Bu ikisinin türü bunun bundan değil. O yüzden e, karışsınlar istemiyorum. Bunları ayrı bir yere ekeceğim. Yine ekerken size video çekerim. E, serpiyoruz buraya aralıklı bir şekilde. Üstüne çok hafif biraz daha toprak, yani e, torf veya kokopit serpiyoruz biraz daha ve suluyoruz. E, onu sonra sürekli nemli tutuyoruz ki e, tohumlar çabuk çimlenebilsin diye. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında da suyu çok seviyor bebekler. E, diğerlerinde kaktüs tohumu ektiğiniz zaman sulamıyorsunuz. Ağzı kapalı bir şekilde bekletiyorsunuz. Bunun ağzını kapatmıyoruz ve suluyoruz arkadaşlar. E, şimdiye kadar evin içinde bol güneş alan cam önü bir yerdeydi. Artık e, onları biraz havalar soğuyana kadar balkona alacağım. Çünkü artık büyüdü ve e, gördüğünüz gibi hani ikinci boğumlarını çıkarmak üzereler. Çok güneşe koymayacağım çünkü e, daha çok minikler. Böyle yarı gölge bir yerde ya da böyle bir saat falan akşam ya da sabah güneşi alabilecekleri bir yerde konumlandıracağım. Biraz artık açık havaya çıkartmalıyım ki ikinci boğumlarını verebilsin cimcimelerim. Aklınıza takılan bir şey varsa e, bana sorabilirsiniz arkadaşlar yorumlarda. Dediğim gibi e, bu e, çiçek ve tohum kesesi deneyimini birlikte yaşayan varsa e, onu da öğrenmek istiyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.